Evet, merhaba gençler. Eşitsizliklerde kesin sıfırdan büyük olduğunu bildiğimiz x kare artı 4, x kare artı x artı 1 deltasının b kare eksi 4 ac sıfırdan küçük olduğunu bildiğimiz ifadelerin eşitsizlikten atılmasında bir sakınca yoktur. Mesela yine pozitif olduğunu bildiğimiz bir yapı mutlak x artı 3 ifadesi kesinlikle her zaman sıfırdan büyük atılabilir. Aynı şekilde 2 üzeri x artı 2, 7 üzeri x artı 3 gibi ifadeler de eşitsizlik sisteminden atılabilir. Mutlak değer içerisinde x artı 2 artı 3 ifadesi de atılabilir ve benzer şekilde x üzeri 4 artı 1 ifadesi de atılabilir. Yani şu eşitsizliği çözeceğinize sadece x kare eksi 1 küçük eşit 0'ı çözmeniz yeterli. Yapı olarak x kare artı 4, x üzeri 4 artı 1, 2 üzeri x artı 2, 7 üzeri x artı 3, delta sıfırdan küçük olan ifadeler mutlak değer yapının yanında artı pozitif sayı olan ifadelerin hepsi atılabilir. Buradan gelen kökler eksi 1 ve 1'dir. Hemen tablosu yapılır. Eksi 1 ile 1 dahil aradaki sayılar diye çözüm kümesi bulunur.